Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda yine Arda var ve şey bir tane daha ev eşya modu tanıtacağız.
Videoya geçmeden önce size birkaç tane duyurum olacak. Öncelikle Discord kanalı açtım. Oraya katılabilir, etkinliklere, mod linklerine kolayca ulaşabilirsiniz. Harici olarak Nimo T V'de de yayınlara başladım. Oraya gelebilir, birlikte oyun oynayabiliriz. Brawl Stars, Minecraft ve benzeri birçok oyun oynuyoruz. Gelirsen birlikte eğlenebiliriz. Son olarak her gün yayınlarımız oluyor. O zaman bir videoya geçelim.
Biliyorum daha yeni ev eşya modu tanıttım ama bu eşya modu arkadaşlar çok daha güzel. Java'da arkadaşlar bilenler bilir, mister Crayfish'in bir tane ev eşya modu var arkadaşlar. Bu modun adı da öyle, mister Crayfish Furniture. Bizim farm modu ve ev modu, e, tek tıkla ev modunun e, yapımcısı arkadaşlar. Aynı adam bu modu B L K getirmiş. O zaman arkadaşlar hızlıca bir başlayalım. Tüm arkadaşlar gördüğünüz
Arkadaşlar kiraz yiyorum ben bu arada.
afiyet olsun. Arkadaşlar şöyle bedside, bu şey yatak yanı işte.
Aldım.
Şöyle bunun çeşitleri var arkadaşlar. Bu aynısı bunun. Yine böyle çeşit çeşit. Arkadaşlar nasıl açacağınızı gösteriyorum. Şu üst tarafına arkadaşlar tıklıyorsunuz, açılıyor. Sonra alt tarafa doğru tıklıyorsunuz ve açılıyor. Zaten mobilde oynayanlar için bir açız çıkar orada. Create diye bir şey var, bunu bilmiyorum. Yine böyle. Ki kapağını açmadan açılıyor mu? Açılmıyor, tamam. Ama açılması lazım sanki ya. Aa, bunun kapağı böyle açılıyormuş. Bunu bilmiyordum mesela. Kapağı açılmadan da açılanlar oluyor yani. Aynısı yine. Yine böyle musluk. Bu musluklar içine su koyuluyor herhalde. Onlara bir bakmam lazım. Hop. Ha, koyuluyor.
Şöyle koyulmuyor. He bak şunu da koyuluyor.
Lan.
Bunu da.
Hayır, su yaptın ya.
Belki belki düzelteceğim. Hop şöyle.
Tamam. Adam al böyle. Böyle arkadaşlar su da koyulabiliyor. Bir şey yok, bir şey. Pe- peki ben kovayla bunu alabiliyor muyum mesela bu suyu? <laughs> Yeter.
<laughs>
Sakın. <laughs> Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Neyse. Devam edelim.
Ben, ben proyum şu an.
Yine böyle. Bu arkadaşlar çalışma şeyi. Bunu arkadaşlarla birleştirebilirsiniz. Sorun olmaz. Bu da öyle. Bunu arkadaşlar şöyle bir şey göstereceğim. Mesela ben bunu aldım. Böyle ya. Bunu böyle arkadaşlar. Birleştirebiliyorum, uzatabiliyorum. Çok güzel bir mod bu yüzden. Sadece bu sebepten dolayı ben mod tanıtıyorum şu an size. Öyle düşünün. Sadece bundan dolayı ya.
Normalde tanıtacağım bir mod değil yani, daha yeni tanıtmışım ve tanıttığım modda yedi yüz elli tane blok var. Arkadaşlar bu e, trambolini de alalım. Trambolin alalım. Bakın arkadaşlar normalde böyle ama yanına bir şey koydum. Ben kolsuz muyum? Arkadaşlar yanına bir şey koyduğumuz zaman böyle birleşiyor. Çok güzel oluyor ya. Ben çok beğendim bu yüzden. Trambolin zaten çok fazla zıplatıyor. Hop. O bu sanırım şey. Mangal şeyi. Senin istediğin ha. İsmine bakalım bir onun ya. Neymiş adı? Grill diye bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir e, den demem lazım ona.
Aha valla et koydum pişiyor.
Oy! Çakmakla deneyecektim de ben. <laughs> Ay, çok iyi. Oğlum. Müthiş bir şey. Peki bunlar gerçekten pişecek mi? Ona biz birazdan bakalım.
Eşyaları tanıtalım ilk olarak.
Posta kutusu. Bu çalışıyor mu hiç emin değilim yani, bunu bir denemek lazım. Şuradan bir tane kağıt alalım. Kağıt burada mı?
Aga o yüzden spatula var ya zaten. Bak oha lan tak attırabiliyorum spatulayla. Bak.
Ay!
<laughs>
<laughs> Bayağı iyi. Bir daha yap.
Oha!
Bir daha yapsana.
Çok iyi lan.
Bir daha yap.
Ben yapamıyorum. Olmuyor. Olmuyor vallahi olmuyor.
Bir kere yapılıyor herhalde.
Aa bir tanesi pişti.
Dur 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 ben de alacağım spatula.
Ay hepsi bitti. Hepsi pişti kanka. Bekle ben alayım da şunları. Yeni, yeni bekle bekle. Yeni çiğ koyacağım. Bekle. Bekle kanka bir.
Bir koy.
Hemen.
Koy bir. Ben çevireceğim. Bu sefer ben çevireceğim. Çevirmek lazım herhalde bir şey.
Tamam tamam koy. Ah.
Yapıştır. Dur. Nasıl? Sağ mı tıklıyorum?
Evet sağ tıklıyor. Ama zor ya, bazen olmuyor.
Ha şey herhalde biraz pişmesi lazım çevirmek için. Şimdi kır, yanlışlıkla kıracağım.
Hı?
Aa oluyor. Ay çok güzel, tamam. Tamam, on üzerinden on. Ben bu modu şu an sevdim. Pişiyor zaten.
Aga survival yapalım, bunu kullanalım.
Arkadaşlar buna atabiliyor muyuz? Bakayım azalmış mı? Daha hiç olmuyor. Bu arada harbiden mod Survivor yapacağız biz bir ara. Ah! Ah! Bunu niye ben öyle şey yaptım? Ha benim oldu. Arkadaşlar bu buna biz bayağı tıklamak lazım herhalde. Bizim olacak. Ona göre açacağız biz bunun içine böyle. İçine bir şeyler koyabiliyoruz. Güzel olmuş. Yani bizim olması için. Böyle patika var. Rastgele çıkıyor bunlar. Güzel olmuş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu gerçekten anlamadım.
Adı da zaten değişik bir şey. E, Diving board. Diving. Şey mi acaba? Ya İngilizcem yok ki. Burada arkadaşlar dolap. Üst tarafın açılıyor mu? Açılıyor da.
Kanka bak bunu denize zıplıyor. Hani bu şey ya böyle. Böyle atlayıp denize zıplıyor. Ya da havuza.
Ha. E seni zıplatmıyor ki bu.
Yo bak bak. Peki. Ha bak zıplattı.
Sen uçuyor. Aa! Zıplatıyor. Tamam, bu bayağı iyiymiş. Tamam. on üzerinden on. Yine verdik. Arkadaşlar bu böyle böyle yan yana yine oluyor. Bu çit misali güzel duruyor. Yine sandalye oturuluyor. Böyle filan. Yine bunlar. Bu da aynı mantık. Şöyle arkadaşlar. Bayağı on üzerinden onluk mod yani. Şuna bakın. Adam Java'da bunun aynısı var. Aynısını kopyala yapıştır yapmışlar. Yine bu benim en sevdiğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Diyelim böyle birleşiyor zaten. Onu biliyorsunuz. Ve bu şöyle kenardan da birleşiyor. Baksana. Ama bug oluyor bunda bak. Mesela kalk bir. Mesela ben tıklıyorum. Ben oturmuyorum. Benim yerime o oturuyor. Bak ben tıklıyorum. Benim yerime o oturuyor. Bug olmuş. O bizde alakalı olabilir, bilmiyorum. Bu yine aynı.
On üzerinden dokuz.
Yani ben buna bir puan oradan kırarım. Mesela arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Bu açılıp kapanıyor. Bak normalde böyle.
He bu şey yani böyle camları koyulur ya evde.
Bak normalde böyle bak evin içi gözüküyor biraz. Bak bunu böyle, bak şöyle gözükebiliyor rahatça. Ama şöyle hiç gözükmüyor. Müthiş. Bu da
Kanka bu da şey, ben anlatayım bunu hemen. Kanka hani bunun içine böyle bir eşya koyuyorsun, hiç bozulmuyor böyle. Ama zaten bunun ne gerek var şimdi? Bu böyle deniz denizlik bu.
değil mi? Ben bunu kırınca içinde mi kalacak? Onu merak ettim. Kalmaz herhalde ama hiç sanmıyorum. E şey öyle bir şey yokmuş. <laughs> Neyse. Arkadaşlar mod böyleydi. Son olarak size bir şey göstermem lazım. Ee, benim hızlı bir Game Mode sıfıra geçeceğim ben. Şimdi arkadaşlar crafting'e geliyorum. Burada arkadaşlar şöyle yaptım. Bunları arkadaşlar burada görebiliyoruz. Da e, hemen burada. Bunları arkadaşlar burada rahatça görebiliyoruz. Mesela şunu tıklıyorum. Burada bunun yapılışı var. Rahatça buradan yapabiliyorsunuz. Hepsinde böyle. Çok fazla şey var arkadaşlar. Hepsinde bunların yap bunların yapılışı var. Burada öyle. Mesela şu spatula nasıl yapılıyor? Demirle yünle mesela. Ya da trambolin filan. Arkadaşlar bunların hepsinin yapılışı var ve mantıklı bir şekilde yani ayarlanmış. Yani craft edebileceğiniz bir ev eşya modu. Gerçekten ben bu moda on üzerinden on veriyorum.
Yani özellikle şu koltuk ve
Ona yani birleşmesi zaten ayrı bir olay. Şurada zıplayabilmemiz ayrı bir olay. Ve hasar da yemiyoruz fall damage. Şöyle yerim ama. Yemedim.
duruyor.
Şu spatula mantığı mesela ben bir çevirmeyi deniyorum. Şimdi görüşürüz. Görüşürüz. Bye.